<clears throat> E, hanım bak hele bir şey diyeceğim. Pizza söylüyorum, sana da söyleyeyim mi?
Hangi parayla pizza alacaksın Malabadi Köprüsü? Evde ekmek yok, ekmek.
La tamam işte, ekmek yoksa pasta yiyin demiş yani Fransa Kraliçesi Marie Antoinette. Hani sonra işte Fransız devrimi oluyor. E, Marie Antoinette'i giyotinle idam ediyorlar falan. Neyse konumuz o değil. Onun hesap ekmek yoksa biz de pizza yeriz. Niye edeceğim?
Kök ye kök. Ağaç kökü ye mi? Sen köklere layıksın çünkü.
La o köşklere değil miydi? Hem ağaç kökünü ben değil muhalif teröristler yiyecek. Karıştırma onu. Neyse ben pizzacıyı arayacağım. Seni meşgul almam lazım. Kusura kalma. <clears throat>
Öküz başlı antilop ne olacak?
Bak hele şimdi arıyorum. Bak kesin meşgul çıkacak. Arayan arayana. Lafa geldi mi ülkede ekonomik kriz var. Ne krizi? Bak şimdi. <clears throat>
Alo pizza pizzacı. E, sipariş mi? Sipariş mi aradınız? E, sipariş mi?
Ne çabuk la. <clears throat> e, alo e, dürüm pizza değil mi?
Evet dürüm pizza buyurun.
Ha, şansa bak ya. Vallahi ilk aramada düşürdüm ha.
E çünkü bugün ilk arayan sizsiniz beyefendi. E, yani çok normal.
He. Neyse ben siparişimi vereceğim. E, bana bir tane karışık pizza göndereceğim mi delikanlı?
E, büyük boy mu yoksa küçük boy mu? Lütfen büyük olsun ya.
E yok küçük yani bayağı küçük. E sana zahmet bana bir dilim pizza göndereceğim mi?
Bir dilim mi? E, dalga mı geçiyorsunuz beyefendi? Bir dilim pizza mı olur?
Ha, ha niye olmasın canım? E marketten pazardan bir tane domates, bir tane biber, efendim bir dilim karpuz alabiliyoruz. Niye bir dilim pizza alamayacağımışım? Adalet mi la bu?
Hayda çattık belaya. Beyefendi bakın biz evlere servis yapıyoruz. Benzinin mazotun fiyatından haberiniz var mı sizin?
Bak, bak ben onu bunu anlamam arkadaş. Vallahi şikayet ederim seni bak. Müşteriye yardımcı olmamak suretiyle ekonomiye bilerek ve isteyerek darbe vurmak ve hükümeti illegal yollardan düşürmek suretiyle muhabbet hapis yatarsın yemin olsun bak. Reise yakın tanıdıklarım var, yakarım senin çıranı bebe. Bebe duydun mu?
Vay arkadaş ne günlere kaldık. Tamam tamam beyefendi gönderiyorum. Lanet olsun tamam ya.
Ha, ha şöyle yola gel. E bak hele ne diyeceğim, borcumuz ne kadar?
on beş T L beyefendi.
on beş mi? Çokmuş la. E peki malzemesini koymasan sadece pizza ekmeğini göndersen o zaman kaç oluyor?
Öyle bir şey olur mu beyefendi, kusura bakmayın da kralı gelse malzemesiz pizza gönderemem ben.
Sen bileceksin o zaman. Bu ülkenin kralına yani reis hakaret suçundan üç güne kalmaz Silivri'yi boylarsın o zaman. Kendin bileceksin.
<clears throat> Tamam e, nakit mi yoksa kredi kartıyla mı ödeme yapacaksınız?
Ha şöyle, ha şöyle. Kredi kartıyla ödeme yapacağım. E bak hele peki kaç taksit yapıyorsunuz?
Taksit mi? Ne taksiti? Ama yok artık ya.
Var var var. Sen gelirken post cihazını da getir delikanlı. yirmi dört taksit falan yaparsın artık.
yirmi dört mü? Lan sizin düzeninize de böyle işe de lanet olsun ya. Yok sana pizza falan. Ben bırakıyorum işi.
Ha, alo dur dur kapatma la.
Zıkkımın kökünü ye.
on iki taksit de olur.
A- alo on da olur. A- Kapattı gerize. La iş beğenmiyor bunlar. Ondan sonra yok ülkede işsizlik var, ekonomik kriz var bilmem. Yemin olsun var ya bak reis bu nankör millete iyi sabrediyor. İyi sabrediyor yemin olsun reis. Hanım bak hele ne diyeceğim. Ya bu senin geçen haftadan kalma hani tavuklara vereceğim diye kenara ayırdığın küflü ekmek var mı? O duruyor mu hala?